Merhaba arkadaşlar, ben <clears throat> Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Gömülü Sistemler Dersi 1. Ödevini yapan 2016 141 040 nolu öğrenci Cem Ertem. Gelelim ödevimize şimdi. Ödevimizin tanımı: dijital pinlere bağlı bir butona basılınca derste tasarımından bahsedildiği gibi dijital portlara bağlı ledler üzerinde tavla zarı etkisini gerçekleştirecek uygulama. Yani mesela ledlerimizi falan kullanarak bir tavla zarında 1, 2, 3, 4, 5 gibi gelen sayılarımızı ledlerimizin üzerinde gösterebilmek. Amacımız butona basılınca random rastgele tavla zarı sayıları gelmesini sağlamak. Malzemelerimiz 9 adet ledimiz, 9 adet direncimiz, 1 adet Arduino Uno'muz, 1 adet butonumuz, 2 adet board'umuz ve bir miktar gerekli bağlantıları yapmamız için kablolarımız olacaktır. Şimdi gelelim ödevimize. Ödevimizi yaparken gördüğünüz gibi Tinkercad üzerinden yararlanıyoruz. Arduino'muz, 2 tane gerekli board'umuz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ledimiz ve bu 9 tane ledimize bağladığımız 9 tane direncimiz mevcut. Bu dirençlerimizi ledlerimizin anot kısmına bağlantısını yapıyoruz. Ondan sonra bu bağladığımız ledlerimizi Arduino'muzdaki ve atamak istediğimiz yerlere atıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi 2, D3, D2, D5, D8 falan diye. Ondan sonra gördüğünüz gibi şurada butonumuz var. <clears throat> Butonumuza tıklayınca o uygulamamızdaki yanan sönen kısımları görüyoruz. Sonra butonumuzu bir bağladığımız direncimiz var. Ondan sonra boardlarımızın arasındaki tekrar bu işlemler için yaptığımız bağlantılarımız falan mevcut. Gelelim kod kısmımıza. Tabi illaki kodu var. Mesela ledlerimizin pin numaraları var mesela. Burada demiştik ya 2'den başlıyor diye. Ona göre 2, 3, 4, 5'ten başlayıp 10'a kadar gidiyor. Ve zarlarımızın durumu var burada mesela. İşte bir atıldığında tam ortadaki şeyim ledimizin yanması lazım ki yani tavlada görünen bir sayısının gelmesi için. 2 olması durumunda tam birinci ve sonuncu ledimizin yanması lazım. Yani bunların bir olup diğerlerinin sıfır olması durumu. 3 olmasını istediğimizde aynı şekilde yani baştaki, ortadaki ve sondaki yani çapraz bir şekilde dizilim olması gerekiyor. 3 rakamını görebilmemiz için zarda ve diğer durumları da böyle ifade ettik. Ondan sonra Numaraları random atadık 1'den 7'ye kadar. <clears throat> 9 tane ledimiz olduğu için i'yi sıfırdan başlayıp 9'a kadar bir arttıra arttıra led pin numaralarımızı falan böyle yaptık. Ondan sonra bu 9600 zamanımızı, delay'imizi, gecikmemizi falan bunları ayarladık. Yani ledlerimizin yanıp sönmesini. Durum bundan ibaret yani gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde ayarlamalarını yaptık. Şimdi bakalım simülasyonumuzu başlatalım ve uygulamamızı görelim. Şuradan kodu kapatalım. Butonumuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi random bir şekilde LED'lerimiz yanmaya başladı. Simülasyonumuzu durduralım. Yani gördüğünüz gibi ödevimiz böyle. Bu şekilde. Birinci ödevimiz buydu, bu haftaki ödevimiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.